Herkese merhaba shiftdeletenet izleyenleri. Ofise biraz önce bir kargo geldi ve biliyorsunuz shiftdeletenet ofisine gelen kargolar her zaman esrarengiz oluyor. Aslında bu kargonun içinden ne geldiğini sadece bir kişi biliyordu. Q C Y T yediyi bugün sizlerle beraber kutusundan çıkartacak ve kulağa ilk takma deneyimini gerçekleştireceğiz. Bir şey değil mi? İyi duruyor ha. Şu anda o yalnız. Siz görmüyorsunuz ama Esabi'nin yüzünde çok güzel bir gülümseme var. Ya bana de ki bu dokuz liralık kulaklıkta şuradaki ışık olmasaydı inanırım. Bağırıyor muyum? yüz yirmi dokuz liralık kulaklığın uygulaması var. Nakaratın gelmesini bekliyorum beş dakikadır. Direkt değişiyor ses. Direkt. Bu dokunun ne olduğunu anladın şu an değil mi?
Evet.
Esabil dedi ki Amazon'dan efsane bir kulaklık buldum dedi ve bu kulaklığı senin kutudan çıkarman gerekiyor dedi. Ben de ne oldu falan filan derken şöyle bir yazı gördüm. yüz yirmi dokuz lira. İyi tamam, yüz yirmi dokuz liraya çok fazla kulaklık var ama bu kulaklığın özelliklerinden birçoğu bence farklılık gösteriyor. Ancak biliyorsunuz her şey kağıtta yazıldığı gibi olmuyor. yüz yirmi dokuz liralık bir kulaklıkta aktif noise cancelling olduğu yazıyor. Bu ne manaya geliyor? Dışarıdan gelen frekanslar ters frekans üretiliyor ve frekanslar eşitlendiği zaman ortadan gürültü kaybediliyor. İşte bu yüzden bu kulaklık efsane gibi duruyor. yüz yirmi dokuz liraya böyle bir kulaklık almak bence öyle çok da kolay bir iş değil. Gel bir falçatadan çıkartalım. Amazon Prime'den almışız bunu. Ben de açıklamalar kısmına bir link bırakacağım. Amazon üzerinden siz de bu ürünü satın alabileceksiniz. Şimdiden söyleyeyim, ürünün iyi veya kötü olduğunu şu an bilmiyorum ve sizlerle beraber bakacağız. Ben yine de satın almak isterseniz diye aşağıya bırakacağım. Bir günde mi geldi bu?
Evet, dün akşam verdim siparişi.
Kaçta geldi?
Bugün iki gibi geldi.
Görüntünün güzelliğine bak bak. Şöyle Amazon'un klasik kutu içinde doldurma taktikleri ve gördüğün gibi kulaklık karşımızda. Q C Y T yediyi bugün sizlerle beraber kutusundan çıkartacak ve kulağa ilk takma deneyimini gerçekleştireceğiz. Şimdi bunu da açıyorum, iznin var mı?
Tabii ki lütfen.
Hayır deyip videoyu burada kesiyormuşuz. Şöyle bunu da açıyorum. Şöyle. Yani kutunun dışı bana çok öyle ümit vermedi ama e, bakacağız. Şöyle çıkartıyorum. Ve arkada ne var? Ee, güncel yazıyor. Bu arada biraz önce kaleme dokundum, elim siyah yapmış ya. Hain kalem. Çıkartıyorum. Nasıl bir şey çıkacak sence? yüz yirmi dokuz lira para verdim buna. Ne bekliyorsun?
Evet, iyi bir şey çıkacak ya.
He? Ee, süngere falan koymuşlar bak. Ee, güzel. Şimdi burada kulaklık var. Ona bakacağım. Burada hiçbir zaman okumadığımız kalın adaptörler var. Adaptör ne ya? Alışkanlık yapmış. Kılavuzlar var. Tabii biraz nazik açayım. <laughs> Bu kulaklık senin kulaklığın. Oo, bu arada Type-C severiz. Type-C ile şarj olması çok iyi. Micro U S B ile şarj olması kötü çünkü artık etrafımızda micro U S B kablo kalmadı. Onu da söylemiş olayım. Geldik kulaklıklara. Şöyle çıkartıyorum. Oo, bir saniye. Tabii insanca şuradan da çıkartabilirim. Bu bir tercih meselesi. Ve bakayım.
Bir şey değil mi? İyi duruyor ha. Hoşuma gitti bak bunu.
Güzel, evet.
Şu an siz görmüyorsunuz ama Esab'ın yüzünde çok güzel bir gülümseme var. <laughs> Dokunmak ister misin? <laughs>
<laughs> Yok, ben zaten tüm gün kullanacağım.
Tamam. Ben hoşuma gitti. Şöyle büyüklüğünü de göstereyim. Altta bir Type-C girişimiz var. Biraz önceki çıkan kabloyla şöyle takacaksınız ve şarj edeceksiniz. Ben hemen şarj özelliklerinden de bahsedeyim. Kulaklık kendisi üç buçuk saat boyunca kullanılabiliyor. Ne zamanki şarjı biterse on yedi buçuk saat daha bu şarj kutusu üzerinden şarj olup kullanılabiliyor. Sonra da zaten hani bunu şarj ediyorsunuz. Ben bu tasarımı sevdim. Çünkü cebime koyduğum zaman bak şöyle dur burada mikrofon var. Şöyle cebime koyduğum zaman direkt aşağıya düşer. Bak gördün mü? Cüzdana takıldı ama direkt düştü. Sonra direkt buradan alıp şöyle açıp kulağına takabilirsin. Şöyle çıkartalım. Şöyle sana da göstereyim. Çok uzun değil. Bu arada tasarım güzel ya. Hı? Ben, ben sevdim abi.
Evet, dokun dokunmatik paneli var.
Şöyle burası mat bir tasarım. Öyle yani çirkin bir beyaz plastik değil, anladın mı? Ya bana de ki bu dokuz liralık bir kulaklıkta şuradaki ışık olmasaydı inanırım. Bak ışığı görene kadar okeydim. Yok ışığı sevmedim abi. Şöyle kulağa taktım. Bakayım. Biraz bir düşeceğim hissiyatı yarattı ama şu an hesabı çok meraklı bakıyor. Para verdi ya. <laughs> Bakayım. Nasıl duruyor?
Abi güzel, bir yakın alalım.
Güzel mi duruyor? Tamam, saçı başı çok çekme.
Gayet iyi.
Berbere de gidemiyoruz korkumuza. Neyse.
Biraz, biraz uzun.
Uzun mu? Saçın mı uzun? <laughs> He tamam anladım.
Yok.
Gel şimdi ayarlar. Burada gördüğün gibi ürün geldi. Bu arada bu kulaklığın bir yazılımı da varmış, uygulaması varmış. O uygulamaya da bakacağız. Bu uygulamayı bulabilmek için hemen şuraya gidelim ve ne yazalım? Ne yazıyoruz? Q, C. Bu arada tersten yazmak çok zor abi. yüz yirmi dokuz liralık kulaklığın uygulaması da var. Vallahi bayağı iyi ama çok hızlı indi. Bak bu inme hızı beni mutlu etmedi. <laughs> Genelde hemen yazılmış uygulama oluyor. on dokuz megabaytmış. Neyse tamam, çok goy goy yapmayacağım. Biz sizlerle beraber uygulamaya bakalım. Şimdi kulaklığı taktım ama uygulamasına bir göz atmak istiyorum. Vallahi heyecanlandım. Burada misafir olarak geldiğimi söylüyorum. Headset'ten aa, illaki istiyor bak girmemi. Kesinlikle girmen lazım diyor. Ben bir hemen kayıt olacağım buraya. Şimdi giriş yaptım. Burada My Device kısmına, Device yalnız her geçen gün İngilizceyi katletmeye devam ediyorum. My Device kısmından T yediyi hemen hızlı bir şekilde ekleyeceğim. Ne diyor? Aranıyor diyor. Hmm, koymamı istiyor ama. Ama ben zaten bağlandım. Neyse dur hadi seni kıracağım.
Kutuya mı koymanı istiyor?
Ha, kutuya koy diyor. Kutuya koyuyorum şimdi. Tamam mı?
Büyük ihtimalle kutu açılınca şey çıkacak diye.
Aç ve butona bas dedi. Hadi uzun basalım. Evet, şu anda o yalnız buldu ve uygulama sayesinde kulaklıkların şarj seviyesini görebiliyorum. Üstündeki hareketlerin ne işlevsellikler yapabileceğini görebiliyorum ve equalizer ayarlayabiliyorum. Ayrıca Search Headset var. Bakayım.
Nasıl ya? Abi sen yüz yirmi dokuz lirasın ya. Ne yapıyorsun? Kendine gel. Ear detection var. Bu da şu manaya yarıyor. Üstündeki kızılötesi sensörler sayesinde sen kulaklığı kulağından çıkardığı zaman bunu anlayabiliyor ve müziği veya videoyu durdurabiliyor. Güzel. Bu arada ne diyor? Temizlemek istiyor. Hayır istemiyorum. Aşağıya geliyorum. Bir takacağım, müzik dinleyeceğim ya. Gerçekten merak ettim ha sesi nasıl olduğunu. Ne dinleyelim? Ha? Bugün hangi apaçilikleri yapalım? Ne istersin?
Hiç fark etmez.
Hiç fark etmez mi? Karşıma çıkan ilk şeyi dinleyeceğim. Türkiye elliye giriyorum. Reynmen varmış. Reynmen'in Melek şarkısını açtım. Şu anda Top ellide Türkiye'de zirvedeymiş. Ses düzeldi. Tamamen düzeldi ses. Çok farklı bir ses var. Şimdi dinlemeye başlayabilirim. Nakaratın gelmesini bekliyorum. beş dakikadır. Aa, hemen anladı bak.
Dokundun çünkü.
Evet, dokundum, hemen anladı. Bu arada yeri gelmişken bu özellikten de bahsedeyim. Kulaklığın üstündeki hassas bölgelerden dokunduğunuz zaman biraz önce de ayarlarda görmüş olduğunuz gibi çağrıyı reddetme, çağrıyı açma, müziği durdurma, müziği oynatma gibi işlevselliklerin yanı sıra Google'da asistan veya Siri ile çalıştırabiliyorsunuz. Bu arada bir şey diyeyim mi? Çok, çok kötü. Bak. Bak. Düşmüyormuş lan. Ama düşecekmiş gibi hissettiriyor. Vay anasını. Biraz daha dinleyeceğim. Bu sırada Equalizer ayarlarıyla oynayabilirim. Bağırıyor muyum? Şu anda ekran kaydına girdim ve ayarlar moduna giriyor. Evet, oldu. Equalizer ayarlarıyla oynayacağım. Offline gösteriyor ya. Ekran kaydından çıktım. Uygulamanın herhangi bir suçu yokmuş. Hemen kulaklığıma takıyorum. Bu sırada ekranı size kendimiz gösterelim. Gel hesabı göster şöyle. Hemen şöyle yapacağım. Gördüğünüz gibi üç defa sağ kulaklığa tıklarsam sesli asistan uyandıracakmış. Şimdi olayı söyleyeyim size. Mobil uygulamayla benim telefonum bayağı bir sıkıntı çıkardı. Bağlı olduğu halde sesi dışarıdan verdi. Telefon unuttu gitti kulaklığı. Sonra kulaklığı tekrar bağladım. Bu sefer mobil uygulama gördü ama en sonunda başarılı olmuş olduk. Şimdi mobil uygulamayı size göstermek istiyorum. Tabii bu sıkıntıları devamlı olarak yaşayacağımıza dair herhangi bir şey yok. Bilmiyorum yani ama bu benim hoşuma gitmedi. Onu da şimdiden söyleyeyim. Mesela kulaklığın üstüne üç defa dokunduğum zaman Siri'yi açmadı. Düzgünce dokunayım. Şarkı çalar mısın? Evet, şu anda Spotify'dan şarkıyı çalmaya başladı. Direkt olarak kulağımda dinlemeye başladım. Kulaklığı çıkardım ve koydum. Şu anda durdurması gerekiyor. Ve durdurmadı. Ama halbuki burada benim kulağımı algılaması gerekiyordu. Tekrar bir ona bir şans vereceğim. Şöyle kulağıma takıyorum. Sana da müziği göstereyim. Çıkardım. Gördüğün gibi durdurdu. Tekrar kulağa takacağım. Ve çalmaya başladı. Evet, gördüğün gibi çalmaya başladı. Buradaki ayarlarla oynayarak da sesin kalitesini değiştirebilirsin. Hemen onu da bir test edelim. Bakalım nasıl değiştirecek diye. Direkt değişiyor ses. Direkt.
Bak abi D J oldum ben. Şöyle. Tabii bu ayarları gerçekleştirmeyi ben o kadar iyi bilmiyorum. Bilseydim ayarlamış olurdum. Kulaklığa baktığınız zaman biraz önce de bahsettiğim gibi üç buçuk saate kadar sizlere seviye sunuyor. Aktif Noise Cancelling özelliği yazıyor ama uygulamada herhangi bir yerde ben Aktif Noise Cancelling özelliğini aktif etmek için herhangi bir e, detay bulamadım. Şu anda yok, yani Aktif Noise Cancelling özelliğini buradan açamıyorsunuz. Ayarlara da bakacağım, yok. Gerçekten de yok. Aktif Noise Cancelling özelliği diye bir özellik yok. Ama kulaklığın iddialı olduğu yerlerden bir tanesi de mikrofondu. O kadar konuştuk var ya, başımıza o kadar dert gelmesinden dolayı sesin nasıl olduğundan bahsetmedim. Sesi şöyle söylemem gerekiyor. Kulak içi bir kulaklık satın alıyorsunuz. Silikon olmadığı için kulağıma tam bir şekilde oturmadı ama yüz yirmi dokuz liraya satın alınabilecek bir kulaklık olduğunu söylemem gerekiyor. Xiaomi AirDots'la bu kulaklığın arasında kalırsam sanırım Xiaomi AirDots'u tercih ederdim ama bu kulaklık Xiaomi AirDots'tan daha farklı bir kulaklık çünkü silikonu yok. Silikonu olmaması mesela Esabil'in AirDots almamasının en büyük tercihiydi. Bunu satın almayı tercih etmiş. Baktığınız zaman dokusu çok güzel bak. Hatta bu dokuyu var ya, sana şöyle hissettirebilirim bak. Hissettin değil mi?
Evet, hissettirdim.
Bu dokunun ne olduğunu anladın şu an değil mi?
Evet.
Bu doku gerçekten güzel bir doku. Baktığınız zaman uygulamanın farklı özellikleri bize getiriyor oluşu bence gayet güzel. Ben yüz yirmi dokuz liraya eğer kulak içi bir kulaklık satın alacaksan ve silikonu olmasın diyorsam bu kulaklığı satın alırdım. Hem kullanmak gerekiyor hem de biraz kulağımdan düşecekmiş hissiyatını bana çok fazla yarattı. Sıradaki testimiz mikrofon testi olacak. Mikrofon testini yapmak için de sesli notlara bir ses kaydedeceğim. Şimdi bu arada kulağıma takar takmaz direkt müziği oynatmaya başladı ama şu anda müzik istemiyorum. Hemen sesli notu ben başlatıyorum. Şöyle test edeyim. Gördüğün gibi sesli not. Nasıl ya? Gördüğün ya burada size şunu <laughs> göstermeye çalıştım. Çok saçma oldu ama ses kulaklıklardan geliyor. Hemen ben burada konuşmamı gerçekleştireceğim. Hatta bak senin için ne yapabilirim biliyor musun? Bu telefonu abi şuraya koyacağım. Tamam mı? Koydum buraya. Konuşmaya başlıyorum.
Merhaba Esabil, bugün seni aradım çünkü sana bir paket satmak istiyorum. Seni akşama kadar arayıp bu paketi sana satacağım. Bu paketi alırsan sonsuza kadar sınırsız internet senin olacak deyip yirmi dört aylık taahhütü de sana vereceğim. Eğer bu taahhütü alırsan. Şimdi gelin ses kaydını dinleyelim.
Yani karşı taraf eğer çok rüzgar yoksa, etrafında gürültü yoksa bence olur. Mikrofon testinden de iddialı olduk, iddialı olduğu kadar geçtiğini söyleyemem. Ama genel olarak baktığınız zaman kulaklığın benden olur aldığını söyleyebilirim. Bunun iki sebebi var, hatta üç sebebi var. Birincisi malzeme kalitesi gerçekten güzel olmuş. Hani hem şuradaki baş çok fena oynuyor. Yani Kalitesiz kulaklıklarda ama bunda öyle bir hissiyat almadım. Baktığınız zaman hem yapısı güzel hem adamlar bir uygulama geliştirmiş. Oradan equalizer ayarlayabiliyorsun. Üstündeki noktaların nasıl çalışacağına kadar ayarlayabiliyor. Sesli asistanı uyandırabiliyorsun. Ses kalitesi beni o kadar tatmin etmedi. En azından AirDots kadar tatmin etmedi ama burada dikkat etmemiz gereken şey bu herhangi bir silikonlu kulak değil. Bunu düşünerek hareket etmeniz gerekiyor. Eğer silikonlu olmayan bir kulak içi kulaklık almak isterseniz bence bu kulaklık tercihlerinizin arasında olabilir diyor ve açıklamalar kısmına linki bırakıyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.